Herkese selamlar. Ben İ M Melih Yurtseven. Bu videomuzda size on beş yaşındayken bir FIDE ustasına karşı iki kale feda ederek kazandığım bir oyunu göstereceğim. Bu seriye yeni başladık. En iyi oyunlarım serisi olarak adlandırıyorum ben. Daha çok fazla maçım var. Umarım keyifli ve öğretici oluyordur. Bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Biz de bu seriye devam edelim mi yoksa etmeyelim mi onu anlayalım. Hemen oyuna geçelim isterseniz. Ben iki bin ellilik bir oyuncuyum o zamanlar. Rakibin iki bin iki yüz yetmiş iki bir FIDE ustası. Bosna Hersek'te oynuyoruz. iki bin on bir yılında. Dediğim gibi ben on beş yaşındaydım o zamanlar. Ediz gibi, Yağız gibi genç bir oyuncuydum. E dört C altı, D dört D beş. Rakipten bir Karakan savunması görüyoruz. At D iki, D çarpı E dört, at çarpı E dört ve at D yedili varyantı tercih ettim. Günümüzde çok fazla tercih edilmemeye başladı. Beyazın hafif bir üstünlüğü var. Nasıl devam etti bakalım. Fil D üç, at G F altı, at G beşe de E altı oynadı rakibim. E altı doğru hamle. Şimdi E altı dışında hata olan bir hamle var. H altı. Şu an bu bilgisayar çok hata olduğunu vermiyor. Doğru bir hamleymiş gibi gösteriyor. Fakat güçlü bilgisayarlarla analiz edince bu hamle aslında bir hata. At E altı çift ünlem burada. At E altı hamlesine eğer bu feda kabul edilirse tabii ki bir hamlede mat var. Fil G altı mat ediyoruz. Vezir B altı oynarsa açılış hakkında da size bilgi vermek istiyorum. Belki beyaz taşlarla veya siyah taşlarla oynamak isteyenler olur. O yüzden hızlı hızlı buraları da göstereceğim size. Vezir B altı oynarsa atı feda etmeye devam ediyoruz. At B üç yine çift ünlem burada. Artık alması lazım. Almazsa bu atla bu oyunu devam ettiremeyecek. O yüzden alması gerekiyor. Aldığı zaman fil G altı şah, şah D sekiz tek hamle, kısa rok ve biz gelişimize devam ediyoruz. Buradaki amacımız F sekizdeki fil kolay kolay oyuna giremeyecek. Dolayısıyla H sekizdeki kale de kolay kolay oyuna giremeyecek. E altı ve E yedi piyonları bu taşların gelişimini engelliyor. Aynı zamanda G altıda da filimiz olduğu için G piyonunu sürmek de kolay değil ve bu taşlar kramp pozisyonunda kalmış durumda. Örnek bir varyant bakalım. Tabii ki taş geriye sonuçta nasıl devam etmemiz gerekiyor onu anlamamız lazım. Vezir C yedi ve kale E bir. Şimdi taşlarımızı yavaş yavaş geliştiriyoruz. Siyah şah merkezde, taş önde fakat taşları aktif değil. At D beş, G üç, at F dörde gelmesini engelliyoruz. Profilaktik hamle de yapıyoruz aynı zamanda. Rakibin taşlarını hareket ettirmemeye çalışıyoruz. B beş oynadı mesela. B üç oynuyoruz. Fil B yedi taşların çıkmaya çalışsın. C dörtten sonra bu konum gördüğünüz gibi artı üçün üstünde veriyor. Beyaza kazanç konum olurdu. O yüzden at G beş hamlesine E altı ile devam etti. Doğru devam etti yani. At bir F üç ve burada yine fil D altı doğru hamle. H altı sürseydi bu sefer ne oluyor ona bakalım. At çarpı E altı. Şimdi aslında bu H altı hamlesi de hata. Hatta Kasparov'la Deep Blue arasında oynanmış bir oyun. Belki Gaflar serisinin, e, burada hayranları varsa biliyordur bu oyunu. Kasparov bilgisayara karşı böyle bir fedayı yapabilecek mi, bunu hissedebilecek mi diye test etmişti, biliyorsunuzdur. Fakat bilgisayar doğru bir şekilde feda yapıp kazanmıştı. Şimdi at E altıya vezir E yedi oynarsa Kısa rok atıyoruz. E altıyı vezirle alırsa kale E birden sonra artık bu veziri kazanıyoruz. O yüzden bu şekilde yapamaz. F çarpı E altı alırsa fil G altı şah, şah D sekize, fil F dört. Yine taşlarımızı çıkıyoruz. Yine siyahın problemli taşları bunlar. B beş, kale E bir, at D beş, fil G üçten sonra konum yine artı eksi iki olacak. Çünkü yine bu taşlar çıkmıyor. Yine şah merkezde kaldı. Bizim taşlarımız çok aktif. O yüzden konum kazanç olurdu. Eğer vezir E yedi yerine burada F çarpı E altı alırsa fil G altı şah, şah E yedi tek hamle, fil F dört, vezir A beş, C üç, şah D sekiz. Bu biraz daha dirençli gözüküyor. Çünkü filin çaprazı açıldı en azından. Fil bir şekilde oyuna girebilir E yedi karesinden. Daha sonra kale de bir şekilde oyuna girebilecek. Fakat yine beyaz iyi. Kısa rok, fil E yedi, C dört, atın D beşe gelmesini engelliyoruz burada. At F sekiz, tempo ile filimizi istiyor. Aynı zamanda filin D yediye çıkmak istiyor. Fil C iki, fil D yedi. Şimdi taşlarını çıkmış gibi gözüküyor ama hala aktif değil taşları. Anlamlı konumlarda değil. Yani sırf çıkmış olmak için taşlarının çıktı gibi bir durum var aslında burada. Taşlar aktif değil ve biz burada planımıza devam ediyoruz. A üç sürüyoruz ve B dört sürmek istiyoruz. Ve bu konum yine artı eksi alt alta sıfır yetmiş dört veriyor ve pratikte gerçekten çok çok zor bir konum. Evet, burada at bir F üçe fil D altı oynadı demiştim. Şimdi oyuna geri döndük. Burada varyantları da veriyorum ki siz de bu açılışta neler yapılmalı, neler yapılmamalı onları öğrenin istiyorum bir yandan. Vezir E iki, H altı, at E dört, at çarpı E dört, vezir çarpı E dört, at F altı hala teori devam ediyor. Zaten şuradaki kitap işaretini görüyorsunuz. Vezir H dört ve vezir A beş şah çekti. Vezir A beş çok oynanan bir hamle değil. Onun yerine şah E yedi iyi bir hamleydi. Karpov'un çok fazla oynadığı ve çok etkili bir hamleydi bu şah E yedi. Rakibim bunu büyük ihtimalle biliyordu. Fakat şöyle bir devam yolu var buradan. At E beş, fil çarpı E beş, D çarpı E beş, vezir A beş ve burada bir piyon fedası yapıyor beyaz. Vezir A beşe C üç oynuyoruz. Vezir çarpı beşe de fil E üç oynuyoruz. Mesela B altı oynarsa da uzun rok atıyoruz ve karışık bir konum var. Piyon fedası yaptık fakat fil çiftimiz var. Bizim şahımız daha güvenli rakibin şahına göre. Taşlarımız daha aktif. Kale H E birde geliyor. Burada çok ciddi bir baskı var. Bilgisayar çok hafif siyahı beğeniyor. Normalde eksi bir vermesi lazım çünkü piyon önde siyahlar. Fakat burada eksi sıfır yirmi yedi veriyor. Yani aradaki fark kadar kompanse var demek oluyor. Yani sıfır yetmiş üçlük bir baskı var burada ve pratik oyunda bunu karşılamak çok kolay olmuyor. Vezir H dördü bundan dolayı Vezir A beş oynadığını tahmin ediyorum. Ya da bilmiyordu varyantı ama eski oyunculardan birisiydi. O yüzden Karpov'un oyunlarını az çok biliyordur diye tahmin ediyorum. O yüzden bilerek tercih etmiştir. C üç, Vezir H beş. Şimdi buradaki amaç vezirleri değişmek. Tabii ben on beş yaşında bir oyuncuyum ve kendisi tecrübeli bir oyuncu. O yüzden vezirler değişilince, oyun sonuna girince daha iyi oynayacağını ve beni orada oyun dışı bırakacağını tahmin etti. Bundan dolayı oynadığını düşünüyorum. Fakat on beş yaşındaki Melih Yurtseven de oyun sonunu fena oynamıyormuş. Bu oyunda göreceğiz zaten. Vezir çarpı H beş, at çarpı H beş, At E beş, at F altı ve fil F dört. Taşlarımı çıkıyorum. Uzun rok hazırlığı yapıyorum. Fil B sekiz oynadı rakibim burada. At D yedi gelmek istiyor ve at D yedi geldikten sonra D altıdaki filin boşta kalan taktiklerinden kurtulmak istiyor. Burada örneğin at D yedi direkt oynasaydı büyük ihtimalle at çarpı F yediden sonra biz iyi kalacaktık. Çünkü H sekizi istiyorum, D altıyı istiyorum. Şahlı alırsa eğer burada D altıyı alacağım ve kazanç konum. Eğer filim alırsa da H sekizdeki kalesini alacağım. Bu taktik temalardan kaçmak için fil B sekiz oynadım. Uzun rok attım. At D yediye de basitçe fil G üç geldim. Şimdi filim artık korunaklı. O yüzden at çarpı D yedi alabilirim veya atımı başka bir yere oynayabilirim veya F dört sürebilirim atımı merkezde güçlendirmek adına. Ve burada fil çarpı E beş aldı rakibim. D çarpı E beş aldım ve çift filim var artık. Tabii ki kolay olmayacak. Çift fili kanıtlamam lazım. Ama o zamanlar, e, yanlış hatırlamıyorsam Gurevich ile çalıştığım zamanlardı ve fil çiftini gerçekten çok iyi öğretmişti bize. Ve bunu oyunda da zaten görüyor olacağız. Nasıl devam ettim? At B altı ve C dört. Şimdi taşları kısıtlıyorum. Rakip taşları kısıtlayıp kendi taşlarımı en aktif şekilde geliştirmeye çalışıyorum. C dört ünlem ya da benim için ünlem diyebilirim. Bilgisayar ünlem vermiyor şu anda. Fil D yedi, B üç konumumu sağlamlaştırdım. Atın gidebileceği kareleri engelledim. At C sekiz, o yüzden at yeni bir rota oluşturuyor kendisine. Nereye gidiyor? At E yediden F beşe gitmek istiyor. Ben file dört oynadım. D hattını açtım. Hem de filim biraz daha iyi bir çapraza geldi. At E yedi, F dört, kale C sekiz oynadı rakibim burada. Kale D iki ve basitçe kalelerimi D hattını çiftleyip baskı kurmak istiyorum. Kale C yedi. Kale C sekizin amacı sanırım kale C yedi ile filini koruyup daha sonra fili C sekize dönmek gibi fikirleri vardı sanırım. Kale H D bir oynadım. Tabii şu an fil C sekiz dönemez. Kale D sekiz mat olur. G altı oynadı. At F beş gelmek istiyor. Fil F iki döndüm. B altı, H üç sürdüm ve burada ileride alan kazanacağım. Şahımı da C üçe getireceğim. Fil çiftim var. Alan üstünlüğüm var bu piyon sayesinde ve daha fazla alan kazanmaya çalışıyorum. Rakibin fikirlerini engellemeye çalışıyorum. Burada taşlar eşit fakat bakın bilgisayar artı bir iki buçuk veriyor bu konumda. Bunu vermesinin nedeni de bu saydığım nedenlerden dolayı oluyor aslında. Şimdi C beş oynadı. Fil H dört geldim ve şimdi artık filimi F altıya gelmek istiyorum ve kısa rok atmasını engelliyorum. Tabii ki hemen kısa rok atamazdı. D yedi boşta olurdu. Kale G sekiz, fil F altı, H beş ve şah B iki. Şimdi artık bütün taşlarım iyi konumda. Tek bir taşım kaldı iyi olmayan, o da şahım. Şahıma da yeni bir rota çiziyorum. Şöyle C üçe geleceğim. Belki A üç B dört sürüp vezir kanadına da alan kazanmak istiyorum. At F beş ve evet, burada mükemmel bir feda geliyor. İsterseniz videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Gerçekten hayatımın en iyi oyunlarından birisiydi diyebilirim bu oyun için. En iyi fedalar silsilesi de diyebiliriz. Gerçekten çok güzeldi. Ben devam ediyorum. Oynarken de aşırı keyif almıştım. on beş yaşında bir F M'ye karşı bu fedaları yapmak çok güzeldi. Ben devam ediyorum. Kale çarpı D yedi çift ünlem. Kale çarpı D yedi.
Fil C altı. Aa, kale mi düştü? Hayır. At D dört var. Ve daha sonra fil D yedi alırsam eğer burada şah D yedi ve sonra D dörtte güçlü bir at var. Ne kazandık? Belli değil. Ama benim planım başka. Tek kale değil, iki tane kale feda etmek istiyorum ben. Bir tane daha feda. Kale çarpı D dört. Yine çiftinden bence. C çarpı D dört, şah C iki, D üç ve şah D iki. Evet, bu da çok önemliydi. Şimdi D üç piyonunu durdurduk. Ve bakın şah hareket edemiyor. D yedi kalesi boşta. G sekiz kalesi hareket edemiyor. H sekize G yediye gidemiyor. F sekize gidebilir sadece ama hiçbir amacı yok. G beş sürüp kalesini geliştiremiyor. Yani tamamen kramp pozisyonda şu an siyah. Fakat oyunu nasıl kazanacağım? Sonuçta ne olursa olsun ben fil D yedi alırsam şah D yediden sonra artık kale oyuna girecek ve kötü kalacağım. E, kale almazsam eğer bu piyonu alamıyorum. O zaman ne yapacağım? Ama bunların hepsini hesaplamıştım ben zaten. A beş sürdü, A üç ve basitçe artık bu piyonları sürüp vezir çıkmak istiyorum. Kale F sekiz rakibim bekliyor. B dört, A B dört, A B dört, kale G sekiz ve B beş. Hamle kazanıyorum çünkü burada C beş sürersem B C beş, B beş, C dört, B altı, C üç bunları hesaplamam lazım. D iki, B yedi bu da kazanıyormuş bu arada. Bu şekilde, e, mat ediyorum. Fakat acele etmeme gerek var mı? Yok. Çünkü rakibin konumu tamamen kramp pozisyonda. O yüzden acele etmiyorum. Özellikle oyun sonunda kazanç konumlarda acele etme prensibinde uygulamak lazım. Rakibim G beş sürüyor. Bir şeyler deniyor. Çünkü böyle beklerse anladı ki böyle ben süreceğim ve vezir çıkıp kazanacağım. F çarpı G beş, kale G altı. Bakın burada hala C beş sürmüyorum. H dört diyorum ki tamam hamle yap. Hamlesi yok. Hala hamlesi yok. Kale G sekiz dönmesi lazım. O zaman C beş süreceğim. Hatta belki bir tane de G üç süreceğim. Yani olabilecek bütün faydalı hamleleri yapıyorum. Ve burada artık rakibim terk etti. Neden terk etti? Kale G sekize basitçe C beş. A-, alınca B altı. Yine beklesin. Pardon ya da beklemesin. C dört biraz aktif oynasın. B yedi sürdü. Aldım. Ve D ikiye de B sekize vezir çıktım ve mat ettim. Rakibim vezir bile çıkamadan rakibimi bu şekilde mat edebiliyordum. Evet, benim gerçekten hayatımda en iyi oynadığım oyunlardan birisiydi bu. Tabii ki bir F M'ye karşı oynadım. Benim iki bin altı yüzü yendiğim oyunlar da var. iki bin beş yüzleri yendiğim oyunlar da var. Büyük ustaları yendiğim oyunlar da var. Çok güzel oyunlar var. Umarım bu seriyi beğenirsiniz, faydalı bulursunuz ve yorumlarda yazarsınız. Biz de devam ederiz bu seriye. Ama benim herhalde bir numaraya koyacağım oyun bu olurdu. Çünkü iki kale fedasıyla kazandım ki açılışı da çok iyi oynadım. Onun dışında fil çiftini de çok iyi oynadım. Her şeyi çok iyi yaptım ki zaten bilgisayardan bakıyorum yüzde doksan yedi doğruluk oranında oynamışım. O zamanlar tabii ki bu oranlar yoktu ama şimdi bakıyorum on beş yaşındaki Melih Yurtseven, İ M Melih Yurtseven değil, iki bin elli elosuna olan bir Melih Yurtseven yüzde doksan yedi doğruluk oranı ile oynamış. Evet, bu oyunda bu şekildeydi.
Sizden ufak bir ricam olacak. Bildirimleri açmanızı istiyorum. Tabii ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Fakat bildirimler bizim için çok önemli. Bildirimleri açık olan hesapların sayısı çok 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 düşükmüş. O yüzden çok önemli bizim için, algoritmamız için. Bildirimleri açmanızı, zile basmanızı yani. Ne yapacağız hocam diye soran olursa zile basmanızı rica ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.